Hodbehod Türkiye'den herkese merhaba. Plastik saplı makaslarımız sizler tarafından oldukça rağbet gördü. Gerek GL130 modelimiz, gerekse titanyum kaplama pin marka modelimiz sizler tarafından oldukça sevildi. Biz de sizlere yeni bir seçenek oluşturmak için farklı bir makas modeli tanıtmaya karar verdik. Hodbehod Türkiye olarak sizlere makas aksamının tamamı paslanmaz çelikten üretilmiş olup gövde kısmı ise sert plastikten üretilme makaslarımızı tanıtmaya karar verdik. Makas sapının sert plastikten oluşmuş olması ileride yaşamış olacağınız parmak ağrısını veya nasır oluşumunu minimuma indirmek için özellikle tercih edilen makas türüdür. Makas boylarımız sırasıyla 16,5, 21, 22, 24, 25 ve 27,5 mm'den oluşmaktadır. Yapacağınız işe göre daha küçük bir model veya daha büyük bir model tercih edebilirsiniz. Koltuk döşemeciler için daha büyük bir model önerirken hobi tasarımcıları için veya daha minimal işlerle uğraşan işçilerimiz için daha küçük modellerimizi öneriyoruz. Tabii ki de bu kişisel işinizin türüne göre değişiklik gösterebilir. İpek, deri, döşemelik kumaş, perdelik gibi kumaşları oldukça rahat kesme gücüne sahiptir. Elimde bir deri parçası var. En küçük modelimi alıyorum. Sadece uç kısmıyla bile ne kadar keskin olduğunu göstermek amacıyla sizlere bir deri kumaş tercih ettim. Bakın, çok hafif bir baskı uygulamama rağmen çok rahat bir şekilde kesikler atabiliyorum. Eğer makaslarınızın uç kısmı keskinse makasınız gerçekten kaliteli demektir. Sınırlı sayıda olan makaslarımız için bilgi almak isterseniz bu gönderi altına yorum yapabilir veya Hodbehod Türkiye Instagram hesabına mesaj atabilirsiniz. Herkese iyi günler dileriz. Hoşçakalın.